Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tavuk göğsü yapacağım. Dilerseniz yapmaya başlayalım. Bunun için 125 gram şöyle tereyağı eriteceğim şimdi. Evet, tereyağımızı eriteceğiz. Daha sonra üzerine 1 su bardağı kadar da un ilave edeceğim. Tabii bunları sizlere aşama aşama göstereceğim. Evet, tereyağımız eridi gördüğünüz gibi. Şimdi 1 su bardağı da şöyle unumu ilave ediyorum. Ve kokusu çıkana kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi sütünü ilave ediyorum yavaş yavaş. Bu aşamada karıştırıyoruz arkadaşlar sürekli. Evet, biz bu arada frambuazlı tavuk göğsü yapacağız. Bunu da belirteyim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Tekrar ilave edeceğim geri kalan sütü de. Tam 1 litre süt kullanacağım bu arada. Evet arkadaşlar, sürekli karıştırıyoruz dibi tutmasın diye. Ve artık toz şekerimizi de ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Evet, şöyle. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle bir pakette arkadaşlar şekerli vanilya ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kıvamı çok güzel görünüyor.
Evet, şöyle 1-2 dakika kadar da mikserle çırptım arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi artık tepsimize dökelim. Arkadaşlar ben tart kalıbına döktüm. Siz de dilediğiniz tepsiye döküp dolapta dinlendirebilirsiniz. Şimdi birkaç saat buzdolabında dinlendireceğim ve en sonki aşamayı da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar biz frambuazlı sosla süsledik. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.